Merhaba arkadaşlar. Ee, bir son dakika bir gelişmeyle e, paylaşım yapmam gerekiyor. Eğer katılanlar varsa mutlaka e, cüzdanını iptal etsin. Block Games'i kullanan, e, telefonla oyunu indiren Android'lerde oluyor sanırım. Benimkinde olmadı, böyle bir şey başıma gelmedi. Hemen sildim zaten şu an. E, telefonlarda virüs var ve sanırım cüzdanlara, kelimelere erişebilme durumu var. Buradan Twitter'a girdiğimizde de e, şu an büyük bir kaos hakim. Bakalım karşımıza direkt çıkacak mı? Blokla alakalı şeyler. Ondan sonra şöyle bakalım hemen. Burada yapılacak şöyle bir durum var. Buraya girdiniz. Burada cüzdanınız bağlı, çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan Revoke Cash var. Buradan da e, buraya bakıyoruz. Şöyle bağladığımız cüzdanı e, şöyle yapıştırıyoruz. Buradan izinler var. Ondan sonra Ethereum ağı olsun. Biz Polygon ağında bağlamıştık sanırım. Şöyle baktığımızda burada izinli olan riskli şeyler var. Onları kaldırın buradan. Bu şekilde korunabilirsiniz. Ancak benim tahminimce büyük ol ihtimalle virüs telefonumuza indirdiğimiz bir oyundan kaynaklı oluyor. Çünkü adamların çalınan hesapları ee, nasıl anlatabilirim? Kendi cüzdanları değil, mesela cüzdan kelimeleri var, ona erişmişler. Oradaki cüzdanlara giriş sağlanmış gibi gibi bir durumdan bahsediyorlar. O yüzden önemli, telefonunuzda varsa hemen silin. Ee, bir olay konuşuluyor. Ee, bu video bilgilendirme amacıyla yapılmıştır. Görüşmek üzere.